Bilim dünyasının tam olarak aydınlatamadığı olaylardan biri de rüya alemi. Birçoğumuz rüya görüyoruz. Rüyalarımızda öldüğümüzü, düştüğümüzü, bazen çıplak kaldığımızı, sadece bunları değil en sevdiğimiz ya da sevmediğimiz ünlüyü, kısacası bu nereden çıktı şimdi diyeceğimiz tonla rüya görüyoruz. Bilim dünyası bu duruma stres, yorgunluk, üzüntü gibi cevaplar verirken, rüya tabircileri de hayırlı ya da hayırsız, iyiye ya da kötüye işaret şeklinde yorumlar yapıyorlar ve de rüyaların telepatik olabileceğini kabul yazılar yazmışlardır. Kitaplarında, bilinçaltının gelecekteki olayları önceden görme becerisinin nedeninin mistik ya da özel bir yetenekten değil, depolanan engin bilgilerden kaynaklanabileceğine işaret ederler. Değerli izleyiciler, bugün sizlerle rüya ile ilgili ilginç bilgiler paylaştık. Rüyaların ne anlama geldiğini, nasıl yorumlanması gerektiğini ve gelecekten haber verip vermediğini öğrendik. Umarım bu video sizin için eğlenceli ve faydalı olmuştur.